Merhabalar, Makro Otel Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere gün kurusu kayısı ve bademli raw bar yapıyorum. Kayısılarınızın sertlik durumuna göre 10-15 dakika soğuk suda beklettikten sonra küçük küpler halinde doğrayın. Tüm malzemeyi blender haznesine aktarıp 1-2 dakika karıştırın. Elde ettiğiniz bar harcını yağlı kağıt kaplanmış bir tepsi içine eşit kalınlıkta yayın. Gün kurusu kayısı ve bademli raw barları buzdolabında 3-4 saat dinlendirdikten sonra dilimleyerek servis edin.